Herkes selam dostlar. Yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Dostlar bugün sizinle ne inirik? Tablet görünümü modu necədir? Tablet görünümü modu için bizə ilk öncə girir Play Market'a. Play Store'a girdikdən sonra DG Kabartıcı ekran yazırıq dostlar. Burada bu çıxır publik. Ona... Olur, programlar. pubg Ona Bizə lazım olan proqramlar PUBG, orijinal PUBG və bu, Public. Buncu ilə başlayaq. Video tam sona qədər baxın ki, tam biləsiniz. Burda folderlərdən ayır. Gitti. Deyək açılsın. Bax Ronald basıb yetişəndə. Ah, çə, ancaq o. Burada PUBG ilə kalkulyator falan seçirik. Kalkulyatornu YouTube seçirik. Seçdikdən sonra bura basırıq. Burdan həçsən. Burada ekrana bizə belə bir, bir şey gələcək. Buna basırıq. Ya hesablayacaq ya YouTube-a basırıq. Mən hesablayacaq basıram olmasa 1-2 dəfə təzə heç də yox. Gəldim yerində. Aha, biraz bunu biraz yuxarı qaldırırıq. Ağaya basan basıb. İndi çıxırıq burdan. Aha, oldu. Bu yuxarıda qalacaq. Sonra PUBG-yə girərik. Bunda da biraz Bun yavaş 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 belə ekranı yuxarı tərəfə belə qaldırır. Yavaş yavaş. O deyə qaparıb qoyma ilə olmayacağındır. Olmasa bir içə və təzənin nə olacaq təzən? Məndə çıxıb təzən girəndən sonra gətirdə. Telefon ekranı söndükdə gedir təzən. Gəl çıxdı. Ekranı açdığınızda main dance Ik kan niet bij de badembal ik ben eijvrot minder, papi is niet het niet vrot meer. ik in. Ah, oude. Ik niet het oyunumuza girsin bir deyik gözler gözler ki indi oyunumuza girsin yani bansızdır ban yoxdur ben özüm denedim bu gün işlettim bunu PUBG Mobile bu videoların gelmesini sizin VPN, config falan gelmesini sizin ise config yok config lazım değil mi? Nata? Gördüğünüz için tabi ki oldu. Sok birisi bu götürmek üzereydik. Önce götürürüm seni götüreceğim. Gördüğünüz için tabi eğitim sahası. bir başka edeyim. Eğitim sahası bir... Hiçbir evet o moda falan girmeyin moda filminde yani, ya da ve TDM falan yani, ya bu ve hiç bir mod girmeyin eğitim sahası bitiriyor diye de. gördüğünüz gibi oldu. Yani bu da gördüğünüz gibi ayarlar her şeyin birbirini de Tablet görmedi diye her şey birbirini çeviripti. Bu ayarımızı düzeldirip yine. Kontrollerde ne işte halka şey görmesin diye bir yerde. Kontrolde yaşlı görmesin diye. Böyle biraz They look like something I should have biraz bir aşağı koyar. Şarj oldu bunu. Oldu. Gördüğünüz gibi dediğim gibi ayar içinde eylesin var belki tapmadınız. Neyse edebilmezsiniz de ki yorumlara yazın ben size çömeyi edebilirim. Mesem 4 eksimiz. Bu da gördüğünüz gibi böyle. Her bekliyor. Videonun içinde bir hassasiyetimi de gösterdim. Hassasiyetimi. Bu 6x'in 6x'i tam. Da 6 eksi 3 xi Görünüşlerini göstereyim size.

Önemli yeri neredeyken bahaneye al. Bir de böyle 90'ın 90'ını yer. Böyle olur. İkisinin bir başı sıfır dışında böyle olur oynayacak. Yüzün mesela 80'in 90'ını alır. Böyle.

Şimdi dostlar size yarım göstereceğim mayamız göstereceğim <laughs> Ve de birinci gördüğünüz kimi hasta istedim belə Ipad moduna göre tam belə görünür. belə pis görünür. Birinci butonu. Mən burada iş edirəm. kodu. Bir de like atıp abone olmağı da unutmayın. Bir de like atıp her bir like atsa baxanlar. Çok beğendiniz sanırlar. Yağın tamasını beğen like atın. Bu da bizim hasar kodumuz. Bir bir yavaş yavaş göstereyim. Göstermezden evvel. Evet, kalkın. Dört parmağım ayarımızı bir telefon doğru olacak, ama tableti özü koyamayız bir şey bedaya fark yok da fark var tablet yorumu diye tableti de koyamayız ya ama telefonu çeçer bu da yazdım yoksa olmayanlar Dostlarım. Size göstereceğim Bir Zeyga bazı göstereyim bizim ayarımız dostlar. Hem iPad görünümü hem de ki Hastası tutuyoruz. Hala bir like atıyor. Çok hoş şey sevindim. Ben de sevmedim. Unutmayın. Evet. Dostlar videomuz bu kadar idi. Gördüğünüz gibi tabi ki bu Bunun başka cüldü şey var. Tam arada dönüyor. O başka cüldü. Şey o ne çatma dövüşmüş. Bu çok haklı Böyle böyle kaçalım önce. Mesela de deneyip de bizden? 对。嗯嗯 <laughs> olmadı. Ama sen dediğim gibi PUBG'den çıkak. Buradan sildik gibi. Bir tablet moduna da gelecek. Bence de bir olur. Gelecek değilse. Siz buradan bile bakmayın. Esas burada değil. Bir krantof sözlü söz yazan gibi. Orada bir, Ora bir tablet modu geçerli oldu. daha göres beden seslerini eşlendim bir çok güzel aha Gördüğünüz gibi olmadı. Dostlar videomuz bu kadar. Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Sağ